Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoda birlikte edit yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Video düzeni. Arkadaşlar buradan VMix'i seçiyorsunuz. Tıklayalım. Ben indirmiştim. Google Play'den VMix yazarsınız çıkar. Şimdi ben burada bir video atmıştım. Hani daha atmadım. Arkadaşlar burada şu anda siz e, e, sizden Google hesabı isteyecek. Google hesabınıza tıklayacaksınız. Şimdi yaratmak diyelim. Mesela bir videomuzu gösterelim size. Ee, attığımız bir videoyu yapalım. Mesela ben size neler atmıştım. Ben size bunu atmıştım değil mi? Sonrakine basıyorsunuz. Ben videomu seçtim çünkü. Sonrakine bastık. Arkadaşlar müzik istiyorsanız şu altta, altta bakın şurada, şurada altta müzik var. Müzik koyabiliyorsunuz. Düzenleyebiliyorsunuz. Videoyu bölebiliyorsunuz. Ee, videoyu bölebiliyorsunuz. Sonra metin çıkarabiliyorsunuz. Çıkartma yapabiliyorsunuz. Katman yapabiliyorsunuz. Ses efekti, arka plan, tuval yapabiliyorsunuz. Ben bu videoya mesela müzik istiyorum. Müziğe tıkladım. Ben bu şarkıyı sevdim arkadaşlar. Şimdi buradan sonuna kadar yapıyorum. Şimdi bakın başlarken. Bakın arkadaşlar böyle ekleyebilirsiniz. Şarkı da yapmak için böyle ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle geri çarpıya basalım. Şimdi yaratmaya basalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like etmeyi sakın unutmayın ama sakın ama sakın. Sakın ama sakın. Mesela ben size bunu atmıştım. on sekiz. Atmadığım bir videoya yapayım zaten. Şimdi. Arkadaşlar ben bunu düzenlemek istiyorum. Düzenleyebilirim şuradaki makasa. Arkadaşlar şuradan başlatıyorum. Sonra donduruyorum. Arkasından ta buraya atıyorum.
Arkadaşlar burası yeni güncelleme geldi.
Sonra arkadaşlar burayı gene siliyorum. İstiyorsam ta aha böyle götürebilirim. Şimdi hızını da ayarlayabiliriz. Şuradan bakın şu şurası.
Arkadaşlar hızını böyle full arttırayım. Hadi bakayım. Bakın şimdi ne oldu. İstediğiniz hıza ayarlayabilirsiniz. Bakın. <laughs> Gördünüz mü? Ama arkadaşlar böyle normali çıkartırsak
İşte Amber.
bakın böyle.
Böyle yapalım.
Arkadaşlar altı tane Brawl Pass, ay altı tane kart çekilişimiz başladı. Çekilişe katılmak ay aman öyle bir yüz tane ay aman yirmi tane kart çekilişimiz başladı. Çekilişe katılmak zaten çok basit. Bu kanala abone ol, like at ve yorumlara katılıyorum yaz. Çekilişi otomatik alıyorsunuz. Aranızda birisini seçeceğim. Arkadaşlar mesela bakın buradan eğer resimlere yapabiliyorsanız bakın mesela yapalım. Şunu yapalım. Sonraki diyelim. Resim resimlere ben de bakmadım. Böyle müzik koyabiliriz mesela şeyimizin. Ha bu şey export. Böyle işte arkadaşlar. Ee, mesela sonra yaratmak diyorsunuz. Mesela buradan böyle yeni sitemizin videosunu çekmişler. Yani şimdi arkasına bir tane müzik koyalım mesela. Şunu koyalım, indir. Kardeşim alıyor. Buradan. Yine diyorum. Heh. Ekle bak. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Bakın arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.